Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size düz zümrüt yeşili yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yeni öğrenen arkadaşlarımız vardı, kolay model isteyenler. Onlar için kolay, güzel, çıtı pıtı bir model seçtim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. İplerimizin hepsi altın başak arkadaşlar. Yazmamız katlıyken farklı çıkıyor arkadaşlar. Normalde ip de farklı çıkıyor üstüne koyarken masurayı, ama normalde yaparken birebir aynı yazmayla böyle yazma maviye yakın çıkıyor. Şimdi yapım aşamasına şöyle geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen zürafama batıyorum. İpimi düğüm atarak başlıyorum. Benimle yapan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle iki tane zürafa yaptıktan sonra başlayacağım. Hemen zürafayı, üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafaya batıyorum, geri dönüyorum. Zürafamın içine batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Çok minik değil, orta boy bir pırpırla başlayacağım. Şöyle bu boy bir pırpırla başladım. Yine de küçük arkadaşlar. Orta boy bir pırpırla başladım. Büyükle başlamıyorum ben yapraklarımı. Şöyle buraya bir tane düğüm attım tepesine. Aşağı iniyorum. Oldukça buna ayrıntılı anlatacağım arkadaşlar. Bu yeni öğrenen acemi arkadaşlarımız için. Aşağı indim. Küçük bir mesafe bıraktım arasında ipimin. Şimdi tekrar batıyorum, yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkarken dikkat etmeniz gereken şu yukarı çıktığımız ipin diğeriyle aynı boyda olması lazım. Dümdüz. Hiç mesafe bırakmadan yukarı alıyorum ipimi. Tekrar aşağı iniyorum. Aşağı indiğim ipi de büyük bırakmıyorum. Gelişi güzel bırakmıyorum. Şöyle elimle küçültüyorum. Elimle küçülttükten sonra buraya parmağımı koyuyorum. İpim aşağı gelmiyor, küçülür. Eğer elinizi koymazdan sıkarsanız ipiniz daha da küçülür ve yaprağınız güzel durmaz. 3 tane düğümden oluşturacağım ben yaprağımı. Yine yukarı çıkıyorum ve ipimi dümdüz çıkarıyorum.
Tekrar aşağı iniyorum. Son ipimi de ayarladım. Yaprağımızı bitirmiş olduk. Şimdi 6 tane buraya zürafa yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zürafa yaptık. Şimdi 7.'yi arkadaşlar tekrar yaprağımızı yapacağız. Diğerlerinden hafifçe bol tutuyorum bunu. Tekrar 7.'ye batıp geri dönüyoruz. Tekrardan buraya küçük bir pırpırla başlıyorum. Bu şekilde alt kısmını yapıp tamamlayalım arkadaşlar. Sonra ara kısımlarına görüşmek üzere diyelim. Şöyle alt kısmını yapıp tamamladım arkadaşlar. Şimdi orta kısımlarına geçelim. Önce sarı ipimle hardal rengi iki tane zürafayı atlıyorum. Üçüncü zürafaya bir tane düğüm atıyorum. İpim iğnenin üstünde. Normalde alttan başlıyoruz. Bazılarını bunu üstten başlıyoruz. Çünkü yuva yapacağız. Buraya bir tane düğüm attım. Üçüncü zürafama. Hemen diğer dördüncü zürafaya batıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum.
Zürafamın içine batıyorum. Bu başlangıç ipimi parmağımın dibine alıyorum. Tekli önden çift olan arkadan atarak hemen düğümün önünden düğümümü attım. Buraya iki tane eşit boyda pırpır yapıyorum. Bu boyda pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Üçüncüyü de aynı boyda yapıyorum arkadaşlar. Bir tık daha belki aşağı. Üçüncü pırpırıma batıp tepesine düğüm atıyorum. Şöyle tam tepesinden bir tane düğüm attım. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyoruz. Aşağıya ipimi indiriyorum. Bol bir şekilde aşağı indirdim. Şimdi buraya iki tane yine pırpır yapıyorum. İyice sıkıştırdım. Makasımı alıyorum. Bunu biraz mesafe bıraktım. Diğerini tamamen kökünden keseceğim. Şöyle arkadan öne geçmiş ipim. Arkadan öne geçiriyorum. Hemen bunu tamamen kökünden kesiyoruz. İkinci rengimi de arkadaşlar açık böyle su yeşili gibi. Bundan yapacağım. Şimdi bunu da bir renk daha yapalım. Hemen buradan üçüncü zürafaya tekrardan batıyorum. 1, 2, 3.
İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz. Hemen zürafamı yapıyorum. Zürafamın içine batıyorum. İpimi parmağım dibine aldım. Ve kenardan düğümümü atıyorum. Hemen pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Pırpırımın boyunu ayarladım. İkinci biraz küçük oldu arkadaşlar. Geri alıyorum. Tamamen oturtturmadan geri alın. Eğer küçük olduğu zaman. Hemen yaptım. Şimdi oturtturuyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Bunu bir tık diğerlerinden küçük yapıyorum. Yukarı çıktığımızda bir tık daha esneme oluyor arkadaşlar. O yüzden şimdi düğümümüzü attığımızda zaten büyüyor. Buraya hemen küçük pırpırımı yapıyorum. Küçük pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı yuvaya indiriyorum bol olarak ipimi. Tekrar buraya iki tane pırpırımı yaparak modelimizi tamamlayacağız. İyice sıkıştırdım. Bunu birazcık mesafe bırakıyorum. Bu ipim nedense iki seferdir arkaya geçiyor. Düğümden dolayı galiba. Şöyle tamamen bunu kökünden kesiyorum. Hiç mesafe bırakmadan. Bunu da düzeltiyorum. Ben şimdi bunları da yapayım arkadaşlar. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar diğerlerini de yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şöyle çıtı pıtı ince oya sevenler için çok güzel bir model. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.